Merhaba arkadaşlar. Elimde şu an klasik tek pile bir pantolon, sadece ön bacak kesimini anlatacağım sizlere. Tabi her ustanın ayrı bir stili, ayrı bir uygulaması var. Benim kesimim biraz daha genele hitap edecek şekilde klasik tek pile bir pantolon. Pantolonumuz 54 basen, 44 beden. Normalde 44 ve 54 birbirine uyumlu değil. Fakat bunu isteyen arkadaş baseni özellikle rahat olmasını istediği için daha önce de dikiyordum buna. Ondan dolayı 54 basen istiyor. Normal baseni 52 aslında arkadaşın. Yükseklik ölçüsü 24. Tabii yükseklik ölçüsünü ölçüye göre yapmıyorum. Ben kişinin kendi üzerindeki almış olduğum ölçüyü uyguluyorum. Diz uzunluğu 56. Bunlar kemer hariç. Boyu 100. Tabii kemerle beraber 104 olmuş oluyor. 4 santim biz kemeri içine katmıyoruz. Dikiş payı da 7, 8, 6 verenler oluyor. Aynı şekilde diğer taraf 24 santim yüksekliği, 56, boyu 100, 107. Bunu diktiğim pantolon yine tekrar bizim bir meslektaşımız işi bırakmış. Kendisi daha önce esnaftı. Alnımızı çizdik ve basen ölçüsünü 54 demiştik. 54'ün yarısı 27. Tek pile olduğu için 1 santim pile payı veriyoruz arkadaşlar. 27, bir daha 28. 4 patlet payı 32. Tabi bu 4 santimi 6 santim veren ustalarımız var. Farklı bir şekilde kesim yapanlar. Ben 4 santim veriyorum ve bunu ikiye bölüyoruz. 32, 32'nin yarısı 16. Evet, 16 geldi arkadaşlar. Bir kemer. Paça, diz. Paça 22 arkadaşlar. 11, 11, 22 santim. Bunu ikiye bölüyoruz tabii ki. Diz 25 santim. 12,5, 12,5. 25. Dedim ya biraz rahat istediği için normal klasik bir pantolon.
Pantolonumuzu çiziyoruz. Tabi bu kısmı biraz içeriden de alabiliriz. Hafif bir meyil olabilir burası. Aynı şekilde diğer taraf. Ve patlet dikiş payı 1 santim biz buradan veriyoruz arkadaşlar. 13 santim, 13 santimi yukarı götürüyoruz. 13 santimi bir çizelim. Denk gelecek mi? Kemere 44, yarısı 22. Ben 3 santim dikiş payı veriyorum. 2 santim veren ustalarımız da var. 44, 22, 3 daha 25, 4 pile 29 olmuş oldu arkadaşlar. Yani tamamen ölçü birebir denk geldi. Pile 4 santim, 2 santim ütünün diğer tarafı çizgi, ütü çizgisi, 2 santim diğer taraf. 4 santim olmuş oldu arkadaşlar. Tabii arkadaşlar hafif bir göbek belli belirsiz var ve kendisi önden özellikle 2 santim düşmemi istedi. Genelde 1,5-2 santim zaten düşüyoruz biz. Yani bu düşme ile olacak arkadaşlar. Yani 1 santim olur, 1,5 santim olur, 2 olur. Çok göbekli 2,5, 3. Patlet. Cep ağzı 6 santimini veriyorum. 5 veren var, 4 veren var. Yüksekliği, derinliği yani 18 santim. Hafif bir meyil cetveli çiziyorum. Çizim bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki bundan sonraki süreç sadece kesimdir. Başka bir videoda arka bacağı göstermek üzere tekrar bir çekim yapmayı düşünüyorum. Şimdiden herkese hayırlı işler diliyorum. İyi akşamlar.